Bravo kediler, bravo. Size biraz da mama vereceğim. Bak üçü, üçünüz orada oturuyorsunuz rahat rahat. Bak şurada. Gördün mü? Evet, üç, üç kardeşler gibi. Bravo. Oturun kediler şimdi. Size mama veriyorum. Bu bölgeye. Bu buraya oldu mu? Olay bu. Aferin. Pestilden yiyeyim. Pestilden yiyeyim, geliyorum. Oldu, pestil çok güzel. Siz de çok güzelsiniz. Kediyi bir de bakalım nasıl olacak.